Folik asitle vitamin yazdım. Her ikisini de kullanman lazım.
Canselcim bu arada çok teşekkür ederim. Tatil gününde geldin, zahmet ettin ama biliyorsun bir tek sana güveniyorum.
Yok, sorun değil. İşim bu zaten. Toprak, bebeğin iyi dedim ama hani bu tür durumların tekrarlamasını istemiyorsan üzülmek, ağlamak yok. Anlaştık mı?
Anlaştık. Sağ ol. Ee, al bakalım tatlım. Sağ ol, işim gelirim ben. Ee, ben çantanı da alıyorum o zaman.
Hadi Reyhan, hadi Reyhan.
Hayatım.
E çok şükür Reyhan ya. Kaç oldu arıyorum. Deliriyordum neredeyse.
Kusura bakma, çok yorgunum dün geceden. Ben biraz daha uyuyayım, tamam mı aşkım?
Olmaz, hemen konuşmamız lazım. Şimdi kalkıp hemen çık evden.
Tamam, ben de seni çok özledim ama çok uykusuzum. Lütfen biraz daha uyuyayım aşkım, ne olur.
Reyhan, demin kocan yanımdaydı. Şimdi hemen çıkman lazım, eve geliyor, anlıyor musun?
Ne diyorsun sen Okan? Öğrenmiş mi bizi her şeyi?
Tahmin etmiş diyelim. Neyse şimdi telefonda olmaz. Hemen buluşalım.
Tamam, çıkıyorum şimdi. Allah kahretsin.
Neredesin Toprak?
Çınar Bey siz de geldiyseniz e, Lale'yi uyutunca çıkabilir miyim?
Tamam çık. Yeşim, Toprak senle mi?
Cevap versene Yeşim, Toprak senle mi?
Ee, Çınar'cığım biz biraz hava almaya çıkmıştık. Ee, birazdan evde oluruz, tamam mı? Görüşürüz. Gel bakalım. Teşekkür ederim. Ver onları bana.
Okan.
Geldin mi canım?
Delireceğim. Ne olmuş, nasıl öğrenmiş anlatsana.
Önce bir sakin ol hayatım.
İnanmıyorum. Bunu sana Mehmet yaptı deme sakın bana. Uf, bu adam iyice delirmiş.
İlk geldiğinde evet.
Nasıl yani? Lütfen baştan anlatır mısın?
Kocan aramızda bir ilişki olduğunu anlamış.
Nasıl?
Telefonlarını falan kontrol etmiş anladığım kadarıyla.
Allah kahretsin.
Sonra da gelip benden hesap sordu işte. Ama ben yanlış anladığını ikna ettim sonunda.
Nasıl yani?
Aramızdaki ilişkinin avukat müvekkil olanın ötesine geçmediğini söyledim.
O da inandı öyle mi?
Tabii hemen değil. Ee, o yüzden de senin boşanma davası açacağını, bunun için de beni tuttuğunu söylemek zorunda kaldım.
Sen Mehmet'e yalan mı söyledin?
Evet. Yoksa her şey ortaya çıkacaktı. Hayır, başka şansım da yoktu. Adam barut gibiydi zaten.
Korktun yani. Sana bir şey yapar diye ilişkimizi sakladın.
Ama Reyhan...
Aması maması yok Okan. Hem korkaksın hem de beni söylediğin kadar sevmiyorsun. Eğer sevseydin ilişkimize sahip çıkardın.
Reyhan! Reyhan dur. Hesabı getirmemi ister misin? Bir saniye Gökhan ben...
Allah kahretsin.
Reyhan! Reyhan bekle. Ne yapıyorsun sen? Ha, ne bu tavrın?
Ne yapmamı bekliyorsun? İlişkisini savunamayan sensin.
Reyhan! Bir sakin olur musun?
Olamam. Bir de bana kalkmış cesaretten bahsediyorsun. Yok seviyorsan kaçmazsın. Yok kocam umurunda değil.
Reyhan! Onunla bu aynı şey mi? Hı?
Basbayağı aynı. Demek ki cesaretten anladığın şey buymuş. Köşeye sıkışınca yalan söylemek.
Reyhan, bak önce bir sakinleş sonra konuşalım. Millete rezil oluyoruz diyorum.
Sen benden ne istiyorsun? Hı? Açıkça söyle, amacın ne? Ben oğlumu babasız büyütmeye göze alayım. Kaç yıllık kocama arkamı döneyim. Ne için? Arkamdan oyunlar çeviren biri için, öyle mi?
Reyhan yeter dedim. Seninle bir ilişki yaşıyoruz evet. Bir sürü fedakarlık yaptığında doğru. Ama hala bana güvenmiyorsun. Anlamadan, dinlemeden yargılıyorsun beni. Ben seni düşündüğüm için kocana anlatmadım aramızdakileri.
Öyle mi? Allah Allah, nasıl düşünmekmiş bu?
Bak, kocan yasak bir ilişki yaşadığını öğrenirse, hele bu kişinin avukatın olduğunu anlarsa baştan kaybederiz davayı. Bütün kozlar onun eline geçer. O zaman çocuğunu da alır senden, her şeyini de, anlıyor musun şimdi?
Yok. Oğlumu vermem. Yusuf'umu vermem.
Ben de öyle düşünmüştüm. Ya senin gibi akıllı bir kadının duygularına kapılıp böylesine körleşmesini aklım almıyor ya.
Okan. Lütfen beni bırakma. Yalvarırım.
Gel.
Gülserencim, seni böyle evinde rahatsız etmek hiç istemezdim. Hem de iş için. Ne olur kusuruma bakma.
Aşk olsun İkbal Hanımcığım. Belli ki acil bir durum.
Bildiğin gibi değil, çok acil. Ee, demin de bahsettiğim gibi Necip Bey ameliyat oldu biliyorsun. Bugün yarın taburcu olacak.
Allah acil şifalar versin.
Amin, amin. E şimdi nekahat döneminde çok dikkatli olmak gerekiyor. Yani sükunete, huzura ihtiyacı var. Bizim ev bu aralar bir kalabalık ki sorma gitsin. Hayır, torunlar, çoluk çocuk insanı mesut ediyor ama e, adamcağızın da bu durumda kafasını dinlemeye ihtiyacı var.
Haklısınız. İnsanın bazen sessizliğe, dinginliğe öyle ihtiyacı oluyor ki. En sevdikleri bile ağır geliyor değil mi?
Ne doğru dedin, çok haklısın. İşte Gülserencim, ben de o yüzden düşündüm, taşındım. Bizim Ilgaz yalısını geri almaya karar verdim.
Aman yapmayın İkbal Hanımcığım. Biz orayı Asım Beylere sattık biliyorsunuz.
E şimdi de geri alırız.
Bunun mümkün olduğunu sanmıyorum. Çünkü yalıya büyük bir tadilata giriştiler. Neredeyse bitti bitecek.
E fena mı, ne güzel, hazıra konmuş oluruz.
Sanırım bunca masrafa, bunca eziyete satmak için katlanmamışlardır. Yani nasıl olacak bilemiyorum o yüzden.
Gülserencim, sana boşuna bizim cemiyetin en iyi emlakçısı demiyorlar. İşini öğretmiş gibi olmayayım sana ama ben bir hal yolunu bulursun diye düşündüm. O yalının maneviyatı benim için çok büyük. Aa, bu arada paranın hiç önemi yok. İstedikleri fiyatı verebilirsin. Belki bu işini biraz daha kolaylaştırır ha?
Paraya ihtiyaçları olduğunu sanmıyorum ama ben yine de şansımızı bir deneyeceğim. Ha bu arada olur da olumsuz bir cevap alırsak da üzülmeyin hiç. Elimde size uygun çok güzel birkaç yalı var.
Başka yalılar beni alakadar etmiyor Gülserencim. Orası bizim İstanbul'daki ilk yuvamız. Öyle mesut günlerimiz geçti ki orada. Huzur içinde yaşayıp giderdik Necip Bey'le. Yani biz bütün aile çok bağlıyızdır o yalıya. Zaten en büyük hatayı o yalıyı elden çıkarmakla yaptık. Hazır Necip Bey hayata tutunmuşken ömrünün geri kalan kısmını orada yaşasın istiyorum huzur içinde.
Dediğim gibi elimden geleni yapacağım İkbal Hanımcığım.
E tabii sen bir konuş. Olmadı ben araya başka birilerini sokarım. Aa tabii benim gönlüm komisyonu senin almandan yana ama e, bu işlerde nasip kısmet işi. Değil mi Gülserencim?
İyi misin?
Süperim. Ama biraz yorgunum. Yatacağım.
Ya sen içki mi içtin?
Yasak mı? Hiç uğraşamam seninle Mehmet. Yorgunum, yatacağım. İyi geceler.
Geldi mi? Ne durumdasınız?
Alo. Gelmedi daha, delireceğim.
Sen sakin ol hayatım. Konuştuklarımızı unutma.
Korkuyorum Okan. Boşanmak istediğimi bile bile ses çıkarmaması geriyor beni.
Ha, seni vazgeçirmek için bir yol arıyor olabilir.
Ben de bundan şüpheleniyorum. Sanırım Mehmet bayağı zorlayacak beni. Yoksa çoktan esip gürlerdi.
Tamam hayatım, sen sakin ol. Tamam mı? Konuşur konuşmaz da beni ara.
Tamam.
Dedim topraktan sana karı olmaz diye. Ölsem de kalsam da unutamaz o beni.